Dünyada şu anda özellikle Kore cilt bakım ürünleri konusunda ciddi bir atak halinde. E, Bu nedenle dünyada özellikle Amerika'da, Asya'da Kore cilt ürünleri, cilt bakım ürünleri kullanılıyor. Peki ne var içinde? Özellikle hemen hemen tüm cilt bakım ürünlerine glutatyon koymaya başladılar. Glutatyon ne yapıyor? Tüm vücudumuzda antioksidan, yani vücudun paslanmasını, hücrelerin paslanmasını engelleyen, dolayısıyla hücre fonksiyonlarını sağlıklı bir şekilde olması için yapılan bir uygulama ve bir yandan da melanosit, yani cildin kara olmasını, esmer olmasını sağlayan hücrelerin pigmentasyon oranını azaltarak da ciltte bir ışıltı, bir parıltı, bir aydınlanma meydana getiriyor. Bu nedenle sürekli bütün Kore ürünlerinde glutatyon göreceksiniz. Peki tek başına yeterli mi? Hayır, asla. Çünkü kırk yaşını geçtikten sonra vücudumuz için en gerekli, en büyük antioksidan, yani vücudumuzun paslanmasını, yaşlanmasını yavaşlatan, frenleyen en büyük e, amino asit zincirlerinin bileşimi olan glutatyon muhakkak alınmalıdır. Nasıl alınmalıdır? Onun tabii ki seviyesine göre alınmalıdır. I V olarak damardan alabilirsiniz. Oral olarak, tablet olarak alabilirsiniz. Ve zaten glutatyonu düzenli ve sürekli kullandığınız zaman etrafını size cildine ne yapıyorsun? Ay gibi parlıyorsun, ışıltılı pırıl pırıl cildin var dediğinde tabii ki beni hatırlayın. Glutatyonlu günler diliyorum.